B F Z Türk on beş bülteninden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Ben Recep Sait Kahraman. Tarihler sekiz Mayıs iki bin yirmi dört, günlerden çarşamba. İlk haberimiz Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinden. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde DEM Parti'nin ilçe örgütü merkezine silahlı saldırı gerçekleştirildi.
Edinilen bilgiye göre silahlı saldırı olayı sabah saatlerinde Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi'nde yaşandı. DEM Parti'nin ilçe örgütü bürosuna silahlı saldırı gerçekleştirildi. Saldırıda büronun camlarına on dört adet mermi isabet ettiği öğrenildi. Bölgeye giden polis ekipleri saldırıyı gerçekleştiren kişi ya da kişilerin belirlenmesi için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Öte yandan saldırıyla ilgili Şanlıurfa Valiliğinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Birecik ilçemizde sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde gece üç sıralarında Meydan Mahallesi Doktor Abdülkadir Erdil Caddesi üzerinde bulunan Birecik DEM Parti ilçe binasına kurşun isabet ettiği belirlenmiş olup, failin tespit edilmesine ve yakalanmasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Gerekli tahkikata başlanılmış olup konu valiliğimiz tarafından yakından takip edilmektedir. Gelişmelerden kamuoyuna bilgi verilecektir. Valilikten yapılan ikinci açıklamada ise Birecik ilçemizde sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde meydana gelen Birecik DEM Parti ilçe binasına kurşun isabet etmesi olayının faili olarak tespit edilen H B isimli kişi yakalanmıştır denildi. Birecik Belediye Eş Başkanı seçildikten kısa bir süre sonra DEM Parti'den istifa eden Mehmet Begit'in beraber istifa ediyoruz diye ismini açıkladığı belediye meclis üyesi Ahmet Arar'ın istifa etmediği toplantının içeriğinden bir haber olduğunu ileri sürdü.
Sıradaki haberimiz Batman'dan. Batman'da bir büfe işletmecisi büfesinin önünde bir kadını tekme tokat döverek hastanelik etti.
Edinilen bilgilere göre Gültepe Mahallesi'nde ismi öğrenilemeyen büfe işletmecisi sokak ortasında genç bir kadını henüz öğrenilemeyen bir sebeple tekme tokat dövdü. Kadının darp edildiğini gören çevredeki vatandaşlar cep telefonlarıyla o anları kayıt altına aldı. Şahıs suratını yumruk ve tokatlayarak yere düşürdüğü kadını yerde de tekmeleyerek dövmeye devam etti.
Adana'da annesi maganda kurşunuyla hayatını kaybeden hukuk fakültesi öğrencisi Burak, "Annem benim hem savcı olmamı isterdi, cübbeyi giymemi annem göremeyecek ve bu gerçekten çok büyük bir boşluk. Adalete güveniyorum, umarım yerini bulur" dedi.
Olay geçen cumartesi saat dokuz sıralarında Adana'nın Merkez Seyhan ilçesi Mücahitler Caddesi'nde meydana geldi. kırk üç yaşındaki Hayriye Derin otomobiliyle on iki yaşındaki oğlu Talha Derin'i yabancı dil kursuna bıraktıktan sonra yanındaki diğer oğlu yedi yaşındaki Kayra Derin'le evine dönmek için yola çıktı. Derin, caddeden geçtiği sırada motosikletli iki şüpheli, husumetli oldukları kişinin otolastik tamiri yapılan iş yerine tabancalı saldırı düzenledi. Tabancadan çıkan kurşunlardan biri otomobiliyle yolda giden Hayriye Derin'in ensesine isabet etti. Oğlu Kayra'nın gözleri önünde vurulan Derin, bilinci kapanınca karşı şeritten gelen yolcu minibüsüne çarptı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Derin ambulansla hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu ağır olan Derin, doktorların tüm müdahalesine rağmen cumartesi akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Derin'in cenazesi Kabasakal Mezarlığı'nda toprağa verildi. Eşini kaybeden Ali Derin, evlatlarıyla birlikte taziyeleri Mücahitler Caddesi'nde bulunan evlerinde kabul ederken, faillerin de hak ettiği cezayı almasını istedi. Hayriye Derin'in Çukurova Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi oğlu Burak ise gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Ee, annem on iki yaşındaki kardeşim ve yedi yaşındaki kardeşimle beraber on iki yaşındaki kardeşimi İngilizce kursuna bırakmaya gidiyor. Ee, daha sonrasında on iki yaşındaki kardeşimi kursa bırakıyor. Eve dönüş yolunda ve eve yüz metre kala e, arabada yedi yaşındaki kardeşimle beraber maalesef ki bir e, kurşuna maruz kalıyor ve annem e, rahmetli oluyor. E, ben de bu muhitte oturuyorum. Olay evime çok yakın bir şekilde gerçekleşiyor. Yani ilk alınan duyumlara göre iki esnaf arasında bir husumet olduğu söyleniyor. Fakat ben e, yani bu kadar basitleştirmiyorum bu olayı. Yani daha organize bir olaymış gibi, çete savaşlarıymış gibi, yani böyle gerçekleşiyor durum. E, basit bir olay değil açıkçası. Hiç basit bir olay değil. Yani acımız çok büyük. E, failler belli, gereken yapılmasını talep ediyorum.
Eyüp Sultan'da yabancı uyruklu öğrenci liseden atılmasından sorumlu tuttuğu okul müdürüne silahla beş el ateş etti. Odasında uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralanan okul müdürü e, hastaneye kaldırıldı.
Eyüp Sultan'daki Anadolu Lisesi'nde Irak asıllı olduğu iddia edilen Y K, Aralık iki bin yirmi üç tarihinde öğretmeni ve ardından okul müdürü İbrahim Oktugan'la yaşadığı sorunlardan dolayı okuldan atılmıştı.
Öğretmenleriyle sorun yaşadığı gerekçesiyle okuldan atılan Y K, aradan geçen beş ay sonra dün sabah saatlerinde liseye gelerek okul müdürü İbrahim Oktugan'ı odasına girerek yanında getirdiği silahla vurmuştu.
Uyardın mı sen kendisini, direkt sıktın mı?
Kafasına iki tane sıktım.
Şahıs polis ekipleri tarafından yakalanırken müdür tedavi edilmek üzere hastaneye kaldırılmıştı. Ağır yaralı olarak Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılan okul müdürü İbrahim Oktugan yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Okul müdürünü vuran öğrencinin ise olayı gerçekleştirmek için liseye silahla geliş ve gidiş anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
otuz bir Mart'ta AK Parti'den yeniden Refah Partisi'ne geçen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin borcu açıklandı. İşte Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin dudak uçuklatan borcu.
otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından AK Parti'den yeniden Refah Partisi'ne geçen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin borcu açıklandı. Yeniden Refah Partisi adayı Mehmet Kasım Gülpınar'ın seçimi kazanmasıyla beraber uzun süredir AK Parti'de olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimi bu kez yeniden Refah Partisi'ne geçti. Belediye yönetiminin değişmesinin ardından belediyenin borç durumu da merak konusu olmuştu. Gece açıklanan tabloya göre Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin on bir milyar iki yüz on dokuz milyon altı yüz seksen bir bin dört yüz kırk iki lira yirmi kuruş borcu olduğu görüldü. Açıklanan borç tablosunun kentteki bazı dijital ledlere de yansıtıldığı öğrenildi.
Adana'da bir baba kızını taciz ettiğini iddia ettiği şahsı av tüfeğiyle öldürdü.
Olay Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Sarıçam mahallesinde meydana geldi. Mehmet A. kızını taciz ettiği iddiasıyla Sarıçam mahallesindeki evinin önünde Arda Demir'le tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Mehmet A. evden av tüfeğini alarak Demir'e ateş etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan Demir, sağlık ekiplerinin olay yerinde ilk müdahalesinin ardından kaldırıldığı hastanede doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından kaçan Mehmet A, cinayette kullandığı silahla polise teslim oldu. Demir'in cansız bedeni otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir düğünde havaya ateş açılması sonucu kurşunun isabet ettiği bebek öldü.
Edinilen bilgiye göre olay, Ceylanpınar ilçesine bağlı Kırsal Yenişehir Mahallesi Benderesi mevkiinde meydana geldi.
Bir düğünde gelinle damadın otomobilden indiği sırada havaya silahla ateş açıldı. Bu sırada merminin isabet ettiği Zemzem Ö yaralandı. Yakınları tarafından Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan üç aylık hamile Zemzem Ö'nün bebeğini kaybettiği belirlendi. Harran Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilen kadının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayla ilgili inceleme başlatan jandarma ekipleri F K ve C K'yı gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri marketlere yönelik gerçekleştirdiği denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el koyarak imha etti.
Halk sağlığını korumaya yönelik kent genelinde denetimlerini sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri marketleri yakın takibi aldı. Fahiş fiyata karşı marketlere yönelik denetimlerini sıklaştıran zabıta ekipleri reyonlardaki ürünleri tek tek kontrol etti. Zabıtalar bazı marketlerde ürünlerin reyon fiyatıyla kasa fiyatının aynı olmadığını belirledi. Reyon ve kasa fiyatı aynı olmayan marketlere cezai işlem uygulandı. Zabıta ekipleri vatandaşları reyon ve kasa fiyatlarına karşı dikkatli olmaları tavsiyesinde bulundu. Fahiş fiyat uygulamasının yanı sıra ürünlerin son kullanma tarihleri de kontrol edildi. Yapılan kontrollerde bebek mamasından gazlı içeceklere, gıdalardan kahve çeşitlerine kadar son kullanma tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el konuldu. El konulan ürünler zabıta ekipleri gözetiminde imha edildi.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü bakım ve onarım çalışmalarına birçok mahallede devam ediyor.
Merkez ve kırsal mahallelerde çalışmalarını yürüten Fen İşleri Müdürlüğü, ilçe genelindeki asfalt, sathi kaplama, stabilize yol, kilitli beton parke döşeme, bakım ve onarım çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. Bu kapsamda merkez mahallelerde deforme olmuş yolları kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yenileyen ekipler, İmam Bakır, Bamya Suyu, İpek Yol ve Süleymaniye mahallelerinde üst yapı çalışmalarını hızla tamamlıyor. Uzun süre kullanımla deforme olan yollar ilk günkü halini alırken kısa süre içerisinde tamamlanan yol çalışmalarıyla mevcut yollar düzenleniyor. Kırsal mahallelerde yapılan incelemelerin ardından stabilize yol çalışmasıyla tamamlanan yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor.
B F Z Türk on beş bülteninden bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.